Gülüşün ince, kıvrak şensin, bir selam vermeden geçersin. Bilsen beni ne çok üzersin. Seviyorum dın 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 dın, seviyorum dın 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 dın. Seviyorum seni zalim dın dın dın. Gülüşün ince, kıvrak şensin, bir selam. Aha, çocuklar geldi. Oo, kimler gelmiş böyle?
Merhaba Firuze abla.
Merhaba canım, merhaba.
Merhaba.
Akşam Tuğçe bize yemeğe kalıyor.
Kerem de.
Çok sevindim. Ben de bir sürü yemek yapmıştım. Ders mi çalışacaksınız?
Yani abimle benim ödevimiz yok. Birlikte film izleyeceğiz.
Çilek, sen niye yemeğe bir arkadaşını davet etmedin kızım? Mesela Buket'i?
Bana buket deme Firuze abla, bana buket deme. De ayrıca rahatsız edilmek istemiyorum.
Hayırdır inşallah. Ne oldu bunlara böyle? Küsmüşler mi?
Bilmem.
Okuldan çıktığımızdan beri suratsız ama bize bir şey söylemedi.
Ben bir gidip bakayım şuna.
Aa, gitme, bence sen de anlatmaz.
Bence de Firuze abla.
Buyurun.
Buket arıyor.
Tamam kızım, ben şimdi çağırıyorum. Şimdi çağırıyorum. Çilek!
Beni rahatsız etmeyin demedim mi?
Çilekçim, arkadaşın telefonda.
Kim?
Buket.
Ne istiyormuş?
Seni.
Ama sen git Firuze abla. Ele Buket, ne istiyorsun? Çilek bugün okuldan çıkarken bana niye öyle davrandın? Seni üzecek bir şey mi yaptım? Yok. Küs değiliz değil mi? Yok, yok, yok Buket. Peki çok sevindim. Hadi yarın görüşürüz. Görüşürüz. Kapattılar. Küsmüşler mi?
Yokmuş bir şey.
Dinlemeyin şu telefonları, çok ayıp.
Ama Firuze abla dinlemezsek hiçbir şey öğrenemiyoruz.
Ha, ben laf yetiştiremiyorum artık size.
Zaten öğreneceğimiz bir şey de yokmuş. <laughs>
Kerem, sen abimin odasına çıkıp üstünü değiştirsene.
Hayır, benim odamda giyinemez.
Ay niye abi? Eşofmanları yanında giyinip gelecek.
Senin odanda giysin. Benim odamda sadece Tuğçe giyinebilir.
Ben üstümü değişip geleyim.
Sorun yapma Ceren. Ben banyoda giyinirim.
Niye ben bize Tuğçe'yi çağırdığımda sen de her seferinde Kerem'i çağırıyorsun?
Sen niye Kerem ne zaman bize gelse Tuğçe'yi davet ediyorsun?
Biz film izleyecektik.
Biz de aynı filmi izleyeceğiz. Beraber izlesek ne olur?
Sizin yüzünüzden baş başa kalamıyoruz.
Ne tesadüf. Biz de sayende.
Sen bir erkekle baş başa kalıp ne yapacaksın?
Tuğçe'nin sana yaptığını başımı Kerem'in omzuna yaslayacağım.
Ceren!
Çocuklar ne oluyor gene içeride? Cem, Ceren ne yapıyorsunuz? Aa, çocuklar ne ayıp şey bu yaptınız.
Ceren gel buraya. Gel çok kötü yapacağım.
Abi yapma. Cem ne yapıyorsunuz çocuğum, yapmayın. Yapmayın diyorum. Cem geç bu tarafa. Geç. Ceren! Ah, çocuklar.
Ceren! Kızım ne oluyorsunuz?
Allah Allah.
Aa!
Hayatım bu manzara sana da tanıdık gelmedi mi?
Ceren, Cem neyiniz var? Ne oldu yine?
Baba, senin bu kızın var ya bu kızın.
Ne derse yalan baba. Sadece onu kızdırmak için söyledim.
Baş başa kaldıklarında başını Kerem'in omzuna yaslayacakmış.
Aa Ceren!
Tuğçe onu öyle yapıyor diye söyledim. Hem biz daha Kerem'le tokalaşırken öpüşmüyoruz bile.
Ceren yalan söyleme.
Cem kendine gelir misin oğlum lütfen?
Merhaba Sadık amca, merhaba Betüş teyze.
Merhaba Tuğçe'cim.
Merhaba.
Merhaba canım.
Kerem.
Cem lütfen.
Bir saniye anne. Siz hiç yalnız kaldığınızda bu başını senin omzuna yaslıyor mu? Bak doğruyu söyle. Hayır dersen çok fena yaparım. Gerçi evet dersen de çok fena yapacağım ama.
Zaten sahnede hiç yalnız kalamıyoruz. Kalsak bile aynı koltukta yan yana oturmuyoruz.
Cem! Aa yeter artık. Ayıptır canım. Kızmaya başlıyorum ama. Çabuk yukarı çık, üstünü değiş. Az sonra hep birlikte yemek yiyeceğiz. Çabuk!
Cem ne oluyor?
Çilek nerede?
İçeride Sadık Bey, içeride.
Ben bir onunla konuşayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.